Çağlayan Dergisi Ocak 2024 Başyazı. Peygamberimiz ve Söz 1. Hakk'ın murat ve kelamına tercüman olma vazifesiyle gönderilmiş bulunan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda bir söz sultanıydı. Bugüne kadar herkesin derecesine göre ve belli ölçüde söylemeye muktedir olduğu bir hayli güzel söz olmuştur ama güzeller güzelinin sözlerinde bir başka derinlik, bir başka lezzet, bir başka halavet vardır. Onun beyanı o kadar tatlı, ifadeleri o kadar büyüleyiciydi ki, o sallallahu aleyhi ve sellem konuşurken başlar döner, bakışlar başkalaşır, kalpler duracak hale gelir, akıl ve muhakemeler teslimi silah eder, insani duygular dirilir ve ruhlar da adeta kanatlanırdı. Allah onun diline öyle bir güç ihsan etmişti ki, onu dinleme bahtiyarlığına erenler, ifadeleri en özlü, beyanları en çarpıcı bir söz sultanının huzurunda bulunma mehabetiyle adeta dilleri tutulur ve büyülenirdi. Ne zaman onun dudaklarından hikmet pırlantaları dökülmeye başlasa, akıl ve muhakeme erbabının nutku tutulur, ne zaman o iyiyi, güzeli, doğruyu anlatmaya koyulsa, ağzının şeker şerbeti dinleyenlerin ruhlarını sarar, ne zaman o ateşin sözleriyle fenalıkları hedeflese, küfür ve münkeratı kendi çirkinliklerinde boğar ve hele davası adına serdettiği hüccet, burhan ve delillerle kükrediği zaman bütün karanlık ruhların dillerine zincir vurur ve karanlıkları bozguna uğratırdı. O bütün bu mazhariyetlerin şuurundaydı ve tahdisi nimet, şükür niyetiyle hakkın nimetlerini ilan sadedinde bunları izharda da beis görmezdi. Ben Nebi-i Ümmi olan Muhammed'im. Benden sonra Nebi yok. Ben sözün ilkiyle sonuyla ve cevamiül kelimle serfiraz kılındım diyerek Hakk'ın ihsanlarını sayar döker ve ey insanlar! Ben cevamiül kelimle ve her şeyi hallü fasledecek son sözü söylemekle şereflendirildim. Nur efşan beyanlarıyla da geçmiş ve geleceğin hatibi zişanı olduğunu ilan ederdi.
Gerçekten o efendiler efendisi diriltici soluklarıyla hak bahçesinin güllerine ilahiler besteleyen öyle bir bülbüldü ki, o ne zaman şakısa gönlünü dile getirir ve gönlünün dilinden en büyüleyici nameler söylerdi. Onun bağının taze fidanlarında filizlenmiş o tazelerden taze sözler, başkalarının baharında açılmış tomurcuklara, başkalarının sabahında güneşe uyanmış çiçeklere benzemezdi. Onun söz sofrasında her şey bir gonca gibi şebnemi burnunda yepyeni ve turfandaydı. Ve bu turfanda nimetleri bütün derinlikleriyle tadıp tanımak, tanıyıp hazzına ermek de sadece bu bezmin ilk talihlilerine müyesser olmuştu. O beyan sultanı aleyhi ekmelü tehaya, söz cevherinden öyle bir kılıç yaptı ki, o kılıcın başlar üstünde bir kere dönüp helezonlar çizmesiyle bütün yalancı ve muzahref beyanlar kaçıp yarasaların tünedikleri yerlere saklandılar ve bütün masallar Kaf Dağı'nın arkasında Anka'ya sığındılar. O, ifade ve beyandan öyle çeşmeler akıttı ki, bir anda cahiliye sahrasının dört bir yanı cennet bahçelerine döndü ve öyle çağlayanlar meydana getirdi ki, bütün imana açık gönüller kendilerini sonsuzun okyanusuna akan o çağlayanlar içinde buluverdiler. Onun sözleri öteler kaynaklıydı. Eğer vahiy fitiliyle parlayan onun sözleri olmasaydı, cihanlar hep kaos olarak kalır giderdi. O, tabiatın yüzündeki perdeyi söz kılıcıyla delik deşik etti ve şeriat kitabını da yine söz nakışlarıyla süsledi. Söz, onun atının terkisine vurulmuş bir meta, sadağında altın tüylü bir oktu. O, uğradığı her yerde sözden anlayanların eteklerini mücevherlerle doldurdu ve yayını gerip atını karanlıklar üzerine sürdü. Allah son bir kere daha sözlerle bir yeryüzü devleti kurmak murat buyurunca, bu devletin başbuğluğuna o beyan sultanını getirdi. İfade, sikke ve tuğrasını onun eline verdi. Gelmiş geçmiş öteleri açık bütün söz erleri, tecelli arşını terennüm eden koronun birer ferdiydi. O, bu bülbüller topluluğunun idarecisi oldu. Nebiler ve veliler gelip gelip bir halkayı zikir teşkil ediyorlardı. O, bu kutsiler halkasının serzakirliği vazifesiyle geldi. Geldi ve o tok sesiyle arş-ı ferşi velveleye verdi.
Onun sözlerle donatıp insanlığa takdim ettiği semavi sofrasındaki her yemiş, dost bağının en mahrem noktalarından alınıp kimseye açılmadan mahfazası içinde ona sunulmuş eltaf-ı şahaneden has meyvelerdi. Ondan evvel o meyveleri ne başkaları bakıp görmüş ne de onlara el sürülmüştü. Hele mahremlerden mahrem en has bahçelerin en has güllerini en latif namelerle terennüm eden bu andeli zişanın aleyhissalatü vesselam ilham üveyki şahlandığı vakit bütün diller susar, sineler kulak kesilir ve ruhlar onun beyan zemzemesi karşısında kendilerinden geçerlerdi. Evet, onun sözleri her dalgalanışıyla sahilleri incilerle bezeyen birer deniz, gönüllere ürpertiler salarak zirvelerden dökülen birer şelale ve derinliklerden kopup gelen fevvareler gibiydi. Ne o deryaları zenginlik ve muhtevasıyla tavsif etmek, ne o çağlayanlara tercüman olmak, ne de o fevvarelerin ulaştığı noktalara ulaşıp onları ihata etmek mümkün değildir. Şimdiye kadar yüzlerce muhakkik ve edip onun söz cevheri etrafında dönüp durdu. Binlerce ve binlerce mütefekkir o pırıl pırıl ab-ı hayat kaynağına başvurdu ve nice devasa kametler ömürlerini onun derinliklerini kavramada tüketti ama o hep ulaşılan noktaların ötesinde kaldı. Bir şairimizin Kur'an hakkında söylediği bir şiirde az bir tasarrufla şöyle desek yerinde olur zannediyorum. Bikri fikri kainatın çak çak oldu fakat perde-i ismette kaldı beyanı Resul henüz. Evet, damla deryayı bütünüyle ifade edemediği, zerre güneşe ait hususiyetleri tamamen gösteremediği gibi, Muhammedi hakikatin birer parçası sayılan ulema, evliya, asfiya da başkalarına nispeten kamil bile olsalar onu tam temsil edemez ve aynıyla aksettiremezler. Allah Resulü mektep medrese görmemiş bir mürşidi kamildi. Maddi manevi yapısının sağlamlığı, duygularının duruluğu, düşüncelerinin rasaneti ve maaliyatı açık vicdanının enginliğiyle Hakk'ın mesajlarını olduğu gibi almaya, alıp orijinini koruyarak insanlığa aktarmaya müsait ve müstait bir fıtratta yaratılmış, özü ve ruh saffeti korunmuş, beşeri talim ve terbiyenin, talim ve terbiyedeki beşeri sistemlerin tesirine karşı kapalı kalmış, Sonra da vahiy ile donatılarak insanlığa gönderilmiş olma manasında mektep medrese görmemiş bir mürşid-i kamili mükemmeldir. Onun tabiat ve seciyesi, zahir ve batın duyguları, akıl ve muhakemesi, peygamberlik vazifesiyle o denli münasebet içindeydi ki, haktan gelen hiçbir mesaj, hiçbir ilham esintisi en küçük bir değişikliğe uğramadan, kırılmadan o nurdan menşurun mahiyeti nuraniyesinde billurlaşır, sonra da tenezzülat dalga boyunda gelir hedefine ulaşırdı. Bu en temiz kaynaktan fışkırıp akan ve gelip temizlerden temiz bir gönle boşalan, sonra da en latif, en nazif, en fasih bir lisanla beşeri idrake göre seslendirilen her türüyle ilahi mesaj, onun peygamberliğinin emaresi, risaletinin delili olduğu gibi, yürüdüğü o çetrefilli yollarda da zad-ı zahiresi, ışığı burağı ve hasımlarına karşı hücceti ve bürhanıydı. O, muhataplarına hakkın mesajlarını sunarken, aynı zamanda peygamberliğini de haykırır ve elçiliğini ilan ederdi. Keza o, muhataplarının müşkillerini halledip ihtiyaçlarını karşılamada vahyin o sırlı, sihirli cevher hazinelerini kullandığı gibi, hasımlarını ilzam edip susturmada da yine aynı elmas kılıcı istimal ederdi. Kur'an onun için her şeydi. Hava idi, su idi, silah idi, zırh idi, kale idi, burç idi ve burçlarda dalgalanan bayrak idi. O Kur'an'la soluklanır, onunla bulutlar gibi göklere kadar yükselir, onunla rahmet damlaları gibi yeniden yerdeki varlıkların imdadına koşar, onunla zulmetlerle savaşır, onunla şerlerden ve şerirlerden korunur, onunla gürler ve onunla ışık olur, her yana yağardı.